Kız neredesin sen? Bayağıdır yoksun ha. Vallahi bakayım diplerine, Allah'ın cezası. Kara delik gibi olmuş. Dur, dur, dur hadi. Uğraşamam seninle.
Gelemedim vallahi Ayten abla.
Niye gelemedin? Niye gelemedin? Gelmişsin geçen. Karşı dükkanda gördüm seni. Car car konuşuyordun kulağın her yerde.
Yok. Senden başkasına gider miyim Ayten abla hiç?
E gitmişsin. Niye gittin ona? Neyse affettim seni.
Tamam.
Affettim.
Hadi beni güzelleştir.
İnşallah şu tipe bak. Şunu şu güzelleşir mi şu daha? Ama iyi ki Ayten ablanın elindesin.
Evet.
Doğru yerdesin. Gör, değişimi göreceğiz birazdan. Eldiven takmayı unutmuşsun güzelliğinden. Şaşırttın beni, şaşırttın. Daha yeni manikür yaptırdım vallahi. E anlat kız, ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi ya.
He?
İşe git gel.
Hala nişanlı mısın?
Evet.
üç yıl oldu, üç yıl.
Henüz.
Eğleniyor seninle, haberin yok.
<laughs> Ya seviyor beni.
Saftirik halini.
Bu kadar kuaföre gittim yıllardır.
Hmm.
Senin gibisini görmedim.
Ee, kız otuz beş yıldır aynı mahalledeyim ben.
Çok.
En sevdiğim şarkı çıktı. Zeliha şu sesini aç. Zeliha Allah'ın cezası. Bırak şu boyozları artık. Senin gibiydi o da. yüz yirmi kilo. Geçen müşterinin üstüne düşünce yasakladım boyozu.
Sen ne yaptın peki? Var mı eski kocandan haber?
Aman sus sus, dillendirme vallahi.
Ne yaptı? Çocuklar ne yapıyor?
İyi, çocukları kaçırdım geçen. Mecbur.
Nereye kaçırdın?
Herifi aldım, hafta sonu diye alıyor götürüyor, getirmiyor.
Ee?
E geçen gittim işte. Uy- uyurken sızmış kalmış zaten.
İçmiş mi yine?
İçmiş içmiş.
Ee?
İçmez mi? Hep içiyor zaten. Aldım getirdim. Yok param.
Ne çektin bu adamdan be Ayten abla? Çok mu sevdin?
Sevdik ya. Vallahi sevdik.
Vallahi. Bak saç rengimi çok soruyorlar.
Hı.
Kim boyadı diyorlar.
Sorarlar tabii.
Bu tonu nasıl tutturdu diyorlar.
Ah, ah, ah. Bir bilseler.
Seni takipçilerimle paylaşayım mı?
Paylaş kız.
Herkes Ayten ablaya gelsin.
Ekleyin. Renklerin tanrısı.
Kaşımı da boyayacağım. Dur hepsini bitir. <laughs>
Kaşına yetmez mi boya? Kıllı. Makasla gelsin, makasla.